Örneğin bu elimde görmüş olduğunuz çarık en az 150 yıllık ve Burdur bölgesinde kullanılmış bir çarık. İşte toplumun geçmişiyle bağ kurarak aslında toplumun 150-200 yılda bu tarafa geldiği noktanın en güzel örneğini teşkil ediyor. Bu görmüş olduğunuz çarık işte 150 ve daha önceki yıllarda tamamen deriden tabaklanarak üretilen bir erkeğin giymiş olduğu çarık. Bu çarığı Burdur'da bir müzayededen sırf Burdur'da kullanıldığı için satın aldım ve diğer bende olmayan teke yöresine ait eşyaları da müzayedelerden takip ederek sadece teke yöresinde kullanılmış eşyaları da koleksiyona dahil ederek müzeyi açtığım zaman sergilemeyi düşünüyorum.
Öncelikle etnografi müze fikri geliştiğinde önce aile müzesi olarak düşünmüştüm. Daha sonraki yıllarda Teke yöresi olarak bu fikir gelişti. Teke yöresindeki dokuma, hayvancılık, tarım ve gündelik yaşama dair tüm eşyaları, koleksiyonu ve çeşitliliğini çoğalttıktan sonra bir müze oluşturabilecek envantere ulaştıktan sonra artık Teke yöresinin dışındaki Anadolu Türk Yörük kültürüne ait eşyaları da müzenin envanterine dahil etmeye başladım. Örneğin bu görmüş olduğunuz gümüş işlemeli kaftan gibi olan en az 150 yıllık bir giysi ve Afyon Emirdağ yöresine ait. Bunu müzayededen satın alarak müzenin envanterine dahil etmiş oldum. Bu görmüş olduğunuz gramofon İngiliz gramofonu ve en az 100 yıllık bir gramofon ve taş plak, 78 devir taş plak çalar ve şu anda size bundan bir tane şarkı dinleteceğim. Buyurun gelin. Şimdi Yaşar Hocam.
Evet. Bunlar silbiç mi?
Sibek. Sibek.
Ha, silbiç bunlar.
Şimdi buradaki görmüş olduğunuz eşyalar Teke yöresinin İbradı'dan, Akseki'den, Burdur, Isparta, Antalya ve diğer çevreleri Türk Yörük kültürüne ait merdivenden sığan eşyalar burada.
Evet.
Burada en az 4-5 bin parça eşya mevcut. Genellikle Teke yöresinin gündelik yaşam, tarım, hayvancılık, dokuma ve her aletin ve o geçmişte yaşanan eşyaların çeşitliliğinden ibaret. Bunlar buradaki görünenler üst üste yığılmış şekilde ve bir kısmı. Bunun amacı benim 45 yıllık birikimimi büyük bir etnografi müzesi, resim heykel müzesi, sanat galerisi ve sanat atölyeleriyle birlikte hayata geçirmeye sağlamak.
Aman ne güzel. Aman ne güzel.
Daha depolarda binlerce eşya gün yüzüne çıkmayı bekliyor.
Evet.
Bunlar bayağı eski kullanılmış. Kahve
Evet. Bunlar kahve devirmeni.
değirmenleri.
Şunlar biliyorsunuz kahve, bunlar da kavrulur.
Kavruluyor. Heh.
Bunda öğütülür ve bakır fincanlarda pişirilir ve servis edilir.
Evet. Evet. Evet.
Koyun çanı, davar çanı.
Evet. Bu lambalarda ben çok ders çalıştım bu lambalarda. Çıra ışığında, idare ışığında, lamba ışığında, bu gaz ocağında, gaz ocağını kullandık köylerde.
Evet.
Bu yabalarla harman attık, kalburlarla, holuslarla buğday eledik. Salih Yön Sanat Galerisi'nde müzesine geldik. Salih Bey, Salih Hocam çok güzel çeşit biriktirmiş. Burdur yöresinden, Antalya yöresinden, ilçelerinden çok zengin ve verimli şeyler biriktirmiş. Çeşidi pek çok. Ancak bunları daha iyi sergilemek için çok güzel bir müze açmayı düşünüyor. İnşallah muvaffak olur. Kendisinde bu yönde çabaları var. Planlarını, programlarını hazırlamış, anlattı bize. Devletimizin sayın büyükleri inşallah bu konuda da kendisine yardımcı olur. Bunları bütün halkımızın bu kültürü görmesinde büyük fayda var. Yeni neslin, gençlerimizin, çocuklarımızın görüp atalarının nasıl yaşadığını bilmesi gerekir. Etnografya demek kültür demek, etnografya demek tarih demek. Bunları, bu kültürleri çocuklarımıza anlatmamız, gençlerimize, topluma anlatmamız, bunlardan fikir almaları gerekir. Kendisini kutluyorum, Salih Yön hocamızı tebrik ediyorum. Daha inşallah müzede kendisini görmek isteriz. Müzeyi ziyaret etmek isteriz. Kendisine başarılar diliyorum.
Bu görmüş olduğunuz etnografya müze niteliğindeki etnografya galerisi benim Salih Yön Sanat Galerisi'nin altındaki bölümde 50 metrekarelik alanda 5000'e yakın eserin üst üste belirli bir düzen içinde yığılmasıyla sergilenebilmekte. Tabii ki bunun Bugüne kadar gelmesi 1975 yılındaki daha önceki kullandığım eşyaları bisküvi kutusunda toplayarak başladım. Öncelikle aile ve kan bağı olan insanlardan eşyalarını, eski eşyaları toplayarak aile müzesi gibi düşünmüştüm. Daha sonraki dönemde bunu Teke yöresine ait Türk Yörük kültürünün ve gündelik hayatın, tarım, hayvancılık, dokuma ve buna benzer eşyaları envantere dahil etmeye başladım. Daha sonraki gelinen noktada baktım ki elimde bazı çeşitlerin olmadığını gördüm. Bunun mezat ve yıllardır mezat ve müzayedeleri takip ediyorum. Burdur, Isparta, Antalya ve bütün bu bahsetmiş olduğum ilçelerin, Teke yöresinin ilçelerinin Akseki, İbradı, Ormana, Çeltikçi, Ağlasun gibi çok ilçeden eşyaları bizzat bedelini ödeyerek veya onun yerine herhangi bir şey alarak yaklaşık bir 5000 eşyaya ve esere ulaştım. Şu anda tabii ki buradaki 5000 eser var. Bir de buna yakın eser de şu anda Burdur Çeltikçi'deki depolarda müzeye dönüştüğü noktada gün yüzüne çıkmayı bekliyor. Şu anda geldiğimiz nokta bu yıl bunun projesini hazırladık, projelendirdik. Büyük bir etnografya müzesi, sanat galerisi, resim heykel müzesi ve yöre halkının da sanatla yoğrulabileceği sanat atölyeleri, büyük bir toplantı salonu, kütüphanesi, yörük çadırı, açık hava müzesi ve uluslararası yaptığımız sanat çalıştaylarını da orada devam ettirebileceğimiz şekilde ahşap bungalovlarda misafir edebilmek adına uluslararası sanatçıları büyük bir sanat ve müze kompleksi halinde projelendirdik ve geldiğimiz noktada başta kamunun desteğini almamız gerekiyor. Çünkü yıllardır kendi imkanlarımla, emeğimle, yüreğimle ve kendi paramla bu duruma getirdiğim şeyin inşaat maliyetleri çok yüksek olduğu için kamunun, sivil toplumun ve sponsorların bana yardımcı olmasıyla gerçekten Akdeniz bölgesinin belki de en büyük müze kompleksini hayata geçirmiş olacağız. Bu da önümüzdeki süreçte bunun takibini ve hayata geçirmek için en büyük çabamızı da göstereceğiz.
Benim geçmişe olan tutkum 10 yaşında başladı. Şöyle ki 10 yaşına kadarki kullandığım tüm eşyalarımı bu görmüş olduğunuz bisküvi kutusunda saklayarak başladım. Ne ki mantar tabancam, sapanlarım ve o döneme 10 yaşına kadar kullandığım tüm okul malzemelerim, terliğim, misketlerim, boya kalemlerim, kumbaram ve her türlü o zamanlara kadarki olan eşyaları ben bunda saklayarak başladım.